Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> bir takma tırnak almıştım. Onu deneyeceğiz. Bu arada beni ilk defa gözlük gö- görüyorsunuzdur. Çünkü normal olarak gözlük takıyorum. Ama canlı falan takmamışım. Neyse takalım. Şöyle. <laughs> Okula takmıyorum ama. Neyse arkadaşlar, gelin beraber takma tırnak almıştım. Ona bakalım. <laughs> Fırladı. Ekipsinki. Size şöyle açıp göstermek, göstermek istiyorum. Bazen benim kitlem bu arada çok karışık arkadaşlar. Bazen böyle deney videoları, bazen böyle vloglar çekerim. Zaten kendimi göstermeye başladığım için bazen böyle vloglar da çekmeyi düşünüyorum. Ee, onun dışında bazen böyle canlı yayın falan gayet iyi oyun oynayacağım. Zaten Granny oynamayı düşünüyorum. Tekrar. Granny paylaşmamışım galiba. Granny oynamayı düşünüyorum. Tekrar. <laughs> İki defa aynı şeyi tekrar ettim. Gelin bakalım. Tırnakları şu şekilde gördüğünüz üzere şöyle bir tanesini çıkartayım mı? Şöyle. Bir kalpli var, bir de kalpsiz var takma tırnakları ama çok hoşuma gidiyor şu şekilde mesela. Bunu yeni aldım. Ee, çünkü aslında ben kendim için almadım. Kuzenim için almıştım. Kuzenimin doğum günü vardı. O da takma tırnakları çok seviyordu. Onun için aldım. Bir de dedim kendime de alayım dedim. Bakalım nasıl diyelim. Bu şekilde işte minikleri falan. Uçları böyle sarı. Üstünde kalp olanı falan da var. Yanında şöyle bir şeffaf bir şey çıktı. Sanırım bununla bir şey yapıyoruz. Bir de ben bunun yapışkanı yok sanıyordum. Çünkü benim e, evde daha kuvvetli bir yapıştı, yapışkanım var. Ama yapışkanlıymış. Şunu da koyayım. Fırlamış. Şöyle. Tırnak yapıştırıcısı. Bu arada bu gratis'e indirimdeydi arkadaşlar. Tam tamına elli liraya aldım. Çok iyi bir indirimdeydi. Yanında bu şekilde törpüsü çıkıyor ve buna ne diyorlar ya, böyle etleri şey yapmak için itekliyorlar, ondan sonra takıyorlar. Tam bilmiyorum ne olduğunu ama yapalım. Açalım. Çok güzelmiş. Ama ben tırnaklarımı törpülemek istemiyorum. Çünkü biraz uzatıyorum. Farkındaysanız. Törpü kalsın. Törpüye şu an işim yok. Buna biraz tırnaklarımı ittirelim. Şu şekilde görürsünüz. Ya da ben ittirmeyeyim. Neyse arkadaşlar, ben yapabildiğim kadarıyla yaptım. Şimdi isterseniz bir tanesini yapıştırıp gelelim. Arkadaşlar çok güzel <laughs> oldu. Biraz garip oldu ama neyse. Ee, arkadaşlar bu arada ben artık Instagram hesabımı da kar- vermeye karar verdim. Aşağıdan Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Ama şu anlık Instagram hesabıma giriş yapamıyorum. O da mı telif edeceksiniz galiba o da. <laughs> Neyse, Instagram hesabımdan takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.